Sedat Peker'le ilgili söyleyeceğim şu anda sesi kesilmiş vaziyette. Aslında bilgi paylaşılır. Eğer bir vatan evladı herhangi bir konuda bir bilgi birikimine sahipse bunu paylaşmak lazım. Bilgi paylaşılır. Dolayısıyla onun şu veya bu şekilde sesini kesmek ancak belli bir süre zamanı durdurmaktan geçer. Bu zaten bir gün çıkacak. Zaten bu yönüyle Türkiye o kadar çok olayların ve hadiselerin altındaki ve o kadar sığ düşüncelerle yani birbirini yiyen bir toplum haline gelmişiz. Türkiye maalesef toplum olarak maalesef bugün riyakar, ikiyüzlü, üçkağıtçı, birbirini çelen, birbirini dizen bir anlayışı ortadan kaldırmalıyız. Aşağı yukarı yüzün üzerindeki üniversite işlevini kaybetmiş vaziyette. Bilgi paylaşılır. Üniversitelerimiz araştırma yapamıyor. Sistem mühendislerimizin birçoğu, mesela bana hemen hatırlıyorum, işte Isparta'da düşen uçakta 6 bilim adamı hunharca bir suikasta kurban gitti. Eşref Bitlis. Şimdi biraz önce Sinan Ateş, 90'lı yıllardaki suikastlar, PKK terör örgütü, Asala militanları, Fethullah denilen 150 milyar dolarlık Hazreti İsa'nın çağrı metodunu öğretmişler. 45 dakika ağlar, sümük gelir. Kirli bir mendille, pejmürde bir cübbeyle Anadolu'dan giden, büyük şehirlere göç eden vatan evlatlarını nasıl sömürürüm, hop nasıl götürürüm veya tarikatlar. Onlar da aynı işlevi yapıyor. Bir taraftan da İngiltere'ye bağlı. Şu İngiltere'nin emperyalizminden kurtulmak zorundayız. Şimdi efendim Katar'dan Türkiye'ye para geliyor. Yanlış. Katar emiri İngiltere'de yetişmiş. İngiltere Gizli Servisi'nin üniversitesinde yetişmiş adam. Aslında arkasında İngiltere var. Onun için dikkat etmemiz lazım. Terörün neresindeyiz? Şimdi 30 kilometre aşağıda 80 bin militan var. Türkiye'nin güvenlik hatları Basra'dan ve Kızıldeniz'den geçer. Öyle 30 kilometre aşağıda her an burun burunasın. On binlerce tır vahim gerçekten yani kilometrelerce öteye isabet eden silahlarla donanmış vaziyette. Şimdi efendim Sedat Peker bırakın konuşsun. Bilgi notunu anlatsın. Veya onunla kim ne ilişkiye girdiyse yapmasaydı. Kanunlar doğrultusunda hareket etselerdi. Şimdi adamcağızı İngiltere'den şuradan buradan efendim yol aramak aslında bir doğru bilgiyi vatan millet evlatlarından saklama anlamına gelir, gizleme anlamına gelir. Bu da kimseye fayda vermez.